Olmaz mı bir şey? Hüseyin, beni duyuyor musun?
Esra'cığım duyuyorum.
Neler yapıyorsun? Neredesin?
Ben Akçaabat'ta İskele'deyim. Akçaabat sadece hamsiyle ünlü değil. Asıl köftesiyle ünlü.
Köftesi de var.
Ve ben Akçaabat'ın en ünlü ustası Nihat Usta ile beraber bugün izleyicilerimize Akçaabat köftesinin tarifini yapacağım. Üstelik de tadına da bakacağım hayatımda ilk defa. Nihat Ustam, şimdi bir malzemelerden başlayalım, arada da sohbet ederiz.
Tabii. Akçaabat köftesinin içerisinde olan gördüğünüz gibi dana eti, ekmek, tuz, sarımsak. Bunlardan ibaret. Köftemiz bunlardan yapılıyor. Malzemelerimiz bunlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani toplam 4 çeşit bir malzeme koyuyorsun. Et, ekmek, tuz, sarımsak. Bunun yumurtası, kimyonu, baharatı, ha bir de yağımız.
Bu da bir yağ var. Bir de bir yağımız var, evet.
Bana biraz şey geldi, malzeme az geldi.
Yani az malzemelerle güzel tat yakalamak çok önemli. Biz de bunu yakaladık.
Hadi bakalım başlayalım hadi.
Başlayalım.
Şimdi ilk önce neyle başlayalım?
Şimdi ilk önce şu dana etimizi kıyıyoruz. Ondan sonra ekmeğimizle beraber. Tabii ekmeğimizle beraber.
Hadi bakalım ekmeğimiz, bismillah diyelim.
Bismillah diyelim. Şu kıymış olduğumuz etimizi, ekmeğimizi harmanlıyoruz. Şu şekilde.
Senin elinin lezzeti de geçecek tabii ki.
Tabii muhakkak.
Ben
Ben evde yapacakları için tabii bunu yapıyorum. Yoksa aslında biz bunu böyle değil. Biz bunu sanayileştirdik şu anda. Çok miktarda 300-500 kilo yaptığımız için bunların hepsini biz makinede katıyoruz. Ama burada evde yapacaklar için bu şekilde hazırlıyoruz.
şimdi hakikaten 4 malzemeyi bir araya getirince iş çok zorlaşıyor.
Evet.
Bu durumda miktarı biraz kayınca lezzeti bozuluyor. Nasıl ayarlıyorsunuz?
Biz bunların hepsini yine az yapsak bile yine gramla beraber yapıyoruz. İşte 1 kilo etin içerisinde 150 gram ekmek vardır, 100 gram yağ vardır. 100 kilodan aldığınız zaman da 750 gram sarımsak vardır, 1 kilo tuz vardır. Gramlar küçüldüğü zaman biz de malzemeyi küçültüyoruz.
Peki bu formül ne zamandan beri var Akçaabat'ta?
1940 yılından beri var ve ama hala ilk yapan ustalar gibi devam ediyor. Biz bunun hangi geninden oynadıysak şikayet geldi. Yine eski genlerle devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Hadi devam. Hadi devam. Esra'cığım biz birazdan bunu pişireceğiz. Oh şefim çok güzel gözüküyor.
Sanki sarımsak kokuyor gibi geliyor bana.
<laughs> Birazdan pişireceğiz. Birazdan beraberce tadına bakacağız. Biz şimdilik sözü size devrediyoruz. Akçaabat İskelesi'nden görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Programdan sonra yarım ekmek arası arkadaşlar. Az mı? Birer ekmek. Kamil mümkün değil doyması değil. Sen de mi doymazsın Murat? Biz birer ekmekten birkaç tane